Evet arkadaşlar ve bugün sizlerle çok tempoluyum. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. En son Nether'a ne, Nether ne ya? Nether'a bir portal açmıştık. Bu arada kötü kehanetimin bitmesine on sekiz dakika kaldı. Bu video çekildikten sonra muhtemelen biter. Bu bölüm gideceğiz Nether'a, bir bakacağız ne var ne yok. Ama şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Elmas bul elması bayağı zor bulduğumuz için elmas e, kılıçla ve elmas kazmayla gitmeyeceğim. Eğer şey olursa, ölürsem elmas kazma ve elmas kılıç gitmesin diye. Bu arada e, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Portala girelim. Çok hızlı bir giriş oldu. Evet, sesler, arazi oluşturuluyor. Hop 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 hop. Ha. Oo. Oo, çok şanslıyız abi. Bunun burada çıkması bayağı şanslıyız. Ama bu biyomda oluşmamız da güzel oldu. Şöyle şurada blaze var. Bu ne? Toprak gibi bir şey mi bu? Bakıyoruz. İsmi ne? Nether Wart bloğu. Bu neyle hızlı kazılır? Muhtemelen kazmayla. Bu ne? Odun gibi bir şey mi? Kızıl sap. Odun bu. Aynen. Şu eğer burada ölürsek e, çok da sıkıntı olmaz ama ölmeyelim ya. Boşu boşuna ölmeye gerek yok. Şuradaki base eh. Şuradaki Blaze beni görmesin. İsmini, Türkçesini unuttum ya. Blaze neydi? Hop, onu beni görmeden şu blokları da alalım. Bunun içinde sandık oluyordu galiba. Bu kulelerin içinde. Ama ben buraya nasıl çıkacağım? Neyse bakarız. Bu arada ben e, evi pek sevmedim. Sizleri bilemem. Şu anki evim bence biraz kötü. Onu başka bir şekil yaparız belki. Bir dakika. Ghost sesi geliyor. Hayalet sesi. Şuradan girelim. Bismillah diyerekten.
Oo, o ne? O ne? Oraya hiç gitmesem daha iyi olabilir. Şu, o, onlar bana mı geliyor? Yok. Bana geliyorlar sandım. Galiba bana gelmiyorlar ya. Quartz bloklarını alalım. Bir yerden ghost sesi geliyor ama şuradan sanki. Ben ne olur ne olmaz şöyle bir eğileyim. Üstümde lav mı var benim? Aşağı lav partikülü düştü. Şuraya gitsem mi diye düşünüyorum. Bu arada portaldan çok uzaklaşmayayım. Şimdilik şöyle atlayayım. Oo, bayağı gitti canım. Hop. Şu eşyaları atsam portaldan geçer mi? Geçti mi? Aa, geçti galiba. Şu kuartsı da atayım da eğer ölürsem İnşallah geçmiştir ya. Üste tekrar çıkacağım şimdi, şunları kazayım. Bu arada videomuz üç dakika, hatta şimdi dört oldu. Şuradan çıkayım. Yakında buraya gelip e, daha çok loot yapacağız arkadaşlar. Yani daha çok her şeyi toplayacağız. Bu bölümlük şimdilik bir bakma açısından yani. Gel, gel, gel. Gel, gel. Hiçbir şey olmaz. <gasps> Wither iskeleti geldi. Oh, oh, oh. Kaç, kaç, kaç. Çok fena, çok fena. Çok fena saldırıyorlar. Aşağı atlayamam. Çok vurur aşağı atlarsam. Oh, ah. Hayır, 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 hayır. Kaçıyorum, kaçıyorum. Yarım kalbim kaldı. Hayır. Ya of ya. Ne güzel gidiyorduk. Her şeyim git abi. Ama bayağı bir demirimiz var. Of, her şey gitti. What the fuck? Nedir bize hiç yaramadı. Bu arada iki tane kovamız vardı. Onları da yapalım.
Bu baya kötü oldu değil mi Lamoş? <clears throat> Lamoş çok sıkılmışa benziyor. Biraz ipini çözelim de geçsin evin içinde. Lamoş sen gez, tamam mı? Şu tasmamızı şuraya koyalım. Abi iyi ki elmas kılıçla gitmemişim. Şu an ona bayağı dua, öf, dua ediyorum. Konuşmayı unuttum. Lamoş ben şuradan bir şunları alırsam iyi olur. Bu arada on iki tane rayımız var. Raylı bir sistem mi yapsak? Ne yapacağımı pek bilmiyorum ama yapsak mı? Bu arada şu şeyden attıklarımız e, ne oldu? Portaldan attığımız eşyalar. Hemen bakalım. Aha burada. Güzel, iyi ki bunları atmışım. Şimdi Nether Wart bloğu, Nether tuğlası. Şu kızıl sap ne işe yarıyor? Ha. Odun yapıyoruz bununla. Şu ne? Kızıl hif. Bir tane yapalım. Aa, Nether tuğlası yapıyoruz bunlardan. Şu kızıl hif ne? Çok güzel gözüküyor. Şuna bak, şekil. Aslında buraya bir şekil yapabiliriz bu şekilde. Hop, o gitmek istemiyorum. Bir crafting table. Aa, Nether tu Bu Nether tuğlası değil. Kızıl kalas. Nether tuğlası değil miydi bunların ismi? Bir dakika. Abi bu Nether tuğlası değil mi? Neyle kazınca hızlı geliyor bu? Muhtemelen baltayla. Abi bu Nether tuğlası. Ha, what? Nether tuğlası blue. Bir dakika. Şu ikisi çok benzemiyor mu? Ay. Ya benzemiyormuş. Bu Nether ağacı. Bu da Nether tuğlası. Nether odunu yaptık ya. Şimdi bayağı bir odunumuz var. Biraz da tuğlamız var. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hmm. Ee, şimdi hemen geliyorum arkadaşlar. Bir sistem yapıp geleceğim. Ya da vazgeçtim. Yok ya, yaparız. Arkadaşlar geri geldim. Gece oldu, bir yatayım. Ee, birazdan size ne yaptığımı göstereceğim. Sizin izlemediğiniz o dakikada tam tamına yirmi üç dakika geçti.
Bunun için tüm demirlerimi harcadım. Şöyle bir şey görüyorsunuz değil mi? Ama şöyle yapacağım bir dakika. Fazla ray yaptım ben yanlışlıkla. Bu arada bu tarlayı yapmayacağım muhtemelen. Tarla yapacağım dedim ama. Buradan geçiyoruz böyle böyle. Ah böyle iyi. Oo bir dakika, ne iyi. Nerede çıktık? Şunu bir kır. Oo, hayır gitme. Ah, boğuluyorum. Şunu bir kırsak. Ay, bunu değil şunu. Şunu da bir kırsak. Buradan geldiğimizde şuradan geçiyoruz. Eve çıkmak istediğimizde de oradan çıkabileceğiz. Buranın alanı bayağı daraldı ama umurumda değil. İlerleyen zamanlarda daha geniş yapabiliriz isterseniz. Şimdi Nether'a tekrar girmeyi düşünüyorum. Nether eşyalarını şuraya koyacağım. Bir de demiri. Şunu. Şunu. Başka yok. Tamam. O şunu da koyayım. Diğerleri çok da önemli değil zaten. Ya hak. Yani o e, az önce öldüm zaten. İnşallah şimdi keriz gibi ölmem. Biraz oh oh hayır hayır. Heh. Şunlar yosun gibi bir şey mi acaba? Bakayım. Sarmaşık ağlıyorsun sarmaşık. Ay ağlama evladım ağlama. Bu ne? Hemen bakıyoruz. Mantar ışığı. Ne? O ses neydi? Şurada blaze'lerimiz var yine. Kardeş öyle sesler çıkarmasanız mı? Aha, gaz da oradaymış. Ha, burada lav var. Lava e, hiç yaklaşmayalım şimdi. Bir şey olur falan. Biraz gezelim bakalım ne var ne yok. Oo, çok uzaklaşmayalım bu arada. Bir dakika, orayı kaybet. Ah fuck. Pardon. Hop. Bunlar ne bunlar ya? Ha tamam. Kazmayla daha hızlı kırılıyor. O kaybettim. Ah tamam, kaybetmemişim. Şunlar bayağı iyi. Şunlardan biraz toplayayım.
Güzel. Orada ne var? Aa, merhaba dostum. Bana saldırıyor musun sen? Galiba evet. Saldırıyor mu bana? Oh, gelme. Saldırıyor galiba. Ben de sana saldırayım. Hop, gel gel. Gel gel. Gel gel. Niye buraya gelip duruyor? Çiğ domuz pirzolası. O az önce gördüğümüz şey mutasyona uğramış bir domuzdu galiba. Evet, bu arada normal biyoma geldik. Kimse yoksa şuradaki altınları alacağım. Aa, altın parçası. Allah. Lan! Ne vuruyorsun oğlum? Şş, adam ol. Aha. Altın kılıç çıktı. Muhtemelen bendeki altını gördü. Çünkü bu sürümde öyle bir şey vardı. Altınları hiç almayacağım. Şuradan bir çıkabilirsem iyidir. Yine mi kaybettik ya? Burası da çok karışık. Uçma kanat sesleri geliyor sanki ya. Biz bir geri gidelim. Çabuk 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 seri. Hop, hayır hayır. Şu ee, Nether'la ilgili eşyalarımızı şuraya koyalım. Mantar ışığı. Buna bir şekil yapalım şöyle. Mesela şuraya koyayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorum bu video biraz kısa oldu. Sizleri üzmek istemem ama bayağı hastayım. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.